Bırakanlar var, bırakıyor. Strese dayanamıyor, tempoya dayanamıyor, ders çalışmaya dayanamıyor, öğrenemiyor, anlamıyor. İngilizce sınavlarını bir şekilde geçmiş ama İngilizcesi yeterli değil, yeterli gelmiyor. Geçer not alamıyor. Uçuşta kaygı yaşıyor, uçuşta korku yaşıyor. Soloya çıkacak hale gelmiyor bir türlü. Baskıya gelemiyor, strese gelemiyor, eleştiriye gelemiyor, söylentiye gelemiyor, ona gelemiyor, buna gelemiyor. Diyorlar ya ne ona gelebiliyorsun ne buna gelebiliyorsun diye. Sonrasında da diyor ki ben yok vazgeçiyorum, bırakıyorum. Her zaman olacak. Herkes bitirebilir diye bir kural yok. Yani kapıyı eşeğe bağlasan pilot olur diye bir şey yok. Öyle bir şey yok yani.